Kayseri'de Suriye uyruklu olduğu belirtilen bir kişinin küçük yaştaki bir kız çocuğunu taciz ettiği iddiasıyla tutuklanmasının ardından şehirde gerginlik tırmandı. Bu olayın hemen ardından bazı kent sakinleri göçmenlerle ilişkili olduğu bilinen iş yerlerine ve araçlara saldırdı. Kalabalık gruplar belirli noktalarda toplanarak yabancı uyruklara ait olduğu belirtilen iş yerlerine ve araçlara zarar verdi. Polis olaylara müdahale ederek durumu kontrol altına almaya çalıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya olaylarla ilgili 67 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Kayseri Valiliği ise taciz iddiasında adı geçen Suriye uyruklu çocuğun devlet koruması altına alındığını duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı taciz olayıyla ilgili davaya müdahil olacaklarını belirtti. Bu gelişmelerin ardından Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı ve olaylara ilişkin yayın yasağı getirildi. Kayseri'de yaşanan bu olaylar sokaklardaki gerginliği artırmakla kalmadı, aynı zamanda siyasetçiler arasında mültecilere yönelik politikalarla ilgili tartışmaları da yeniden alevlendirdi. Göçmenlere karşı artan tepkiler çeşitli kesimlerden farklı tepkiler aldı ve mülteci politikalarının yeniden gözden geçirilmesi gerektiğine dair çağrılara yol açtı. Kayseri'deki olayların yankıları Türkiye-Suriye sınırında da hissedildi. Öncüpınar sınır kapısında Suriyeliler tarafından asılı olan Türk bayrağı indirildi. Elbab ve Azez'e mal götüren Türk tır şoförlerine ve araçlarına silahlı saldırılar gerçekleştirildi. Ayrıca Suriye'de Türkiye plakalı araçlar yerel halk tarafından yallah sloganları eşliğinde kovulmaya başlandı. Harekat bölgesindeki iki PTT binasının da yağmalandığı bildirildi. Terör yandaşları bölgedeki halkı kışkırtarak gösteriler düzenlemeye çağırdı. Gerginliğin tırmandığı bir diğer nokta ise Afrin oldu. Kalabalık bir grup Afrin'de bulunan vali binasına yürüdü ve güvenlik güçleri göstericileri dağıtmak için havaya ateş açtı. Türk vatandaşı Suriye'den Türkiye'ye dönmeye başladı. Bu olaylar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın geçen hafta yaptığı açıklamaların ardından yaşandı. Açıklamalar 2022 sonunda başlayan ancak geçen yıl kesilen Ankara-Şam normalleşme sürecinin yeniden başlayabileceğine dair işaretler veriyordu. Ancak Kayseri'deki olaylar ve sınırdaki gerginlikler bu sürecin nasıl etkileneceği konusunda çeşitli spekülasyonlara yol açtı.